Arkadaşlar, sağlıklı olmamız için sağlıklı beslenmemiz gerekir. Sağlıklı besinleri arkadaşlarımızdan dinleyelim.
Yediğimiz besinler sağlıklı, doğal ve taze olmalıdır.
Nerede ve nasıl üretildiği belli olmayan gıdalar ile açıkta ve sokakta satılan gıdalar, gazlı içecekler sağlığımız için zararlıdır.
Sağlığımız için öğünlere uygun beslenmeliyiz. Kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği olmak üzere günde üç öğün beslenmeye dikkat etmeliyiz.
Ayrıca gün içerisinde mevsimine uygun meyveler tüketmeliyiz.
Yemekte uymamız gereken kurallardı. Sağlığımız için bunlar önemlidir. Unutmayalım.